Doğumdan sonra hidronefrozlu bebekte yapılması gereken tetkikler nelerdir? Yeni doğan bebekler doğumdan sonraki ilk 48 saatlik dönemde dehidratedir, yani vücutlarındaki su oranı azdır. Bu nedenle gebelik dönemi boyunca hidronefrozu olduğu bilinen çoğu bebeğe doğar doğmaz ultrasonografi yapılmasına gerek yoktur ve ultrasonografinin doğumdan sonraki ilk haftanın sonunda yapılması yeterlidir. Ancak hidronefrozu iki taraflı olup gebelik döneminde annesinde amniyon sıvısının azaldığı bilinen erkek yeni doğanlarda ultrasonografi yapmak için doğumdan sonra bir haftanın geçmesi beklenmemeli, en kısa sürede idrar yollarında tıkanıklığa yol açan posterior üretral valve veya mesane çıkım yolu perdeci de denen idrar kanalında acil ameliyat gerektiren durumun olup olmadığı araştırılmalıdır. Bebeklerde doğumdan sonra izlenen hidronefrozun risk sınıflaması fetal dönemdeki risk sınıflamasından farklıdır. Bunun için doğumdan sonra yapılan ultrasonografi sonuçları yeterlidir. Ultrasonografide böbrek çıkımı ön arka çapının yani AP çapın 15 mm'nin altında olduğu ve genişlemenin sadece böbreğin merkezinde olduğu bebekler düşük risk grubundadır. AP çap değerinin 15 mm ve üzeri olması durumunda orta veya yüksek risk grubundan bahsedilir. Bu olgular içerisinde eğer böbreğin tamamı ve üreter dediğimiz idrar kanalları genişlemişse hasta orta risk grubundadır. Yüksek risk grubunda ise ek olarak böbrek etli dokusunda bozulma ile mesanede anormallik söz konusudur. Hidronefrozlu bebeklerden ultrasonografi dışında sondalı film veya diüretikli böbrek sintigrafisi gibi tetkiklerde istenebilir. İşeme sistogramı da dediğimiz sondalı film ile hastada vezikoüreteral reflü yani mesaneden böbreğe idrar geri kaçışı olup olmadığı araştırılır. MAG3 veya DTPA isimli maddelerin damardan verilmesiyle çekilen diüretikli böbrek sintigrafisi ile bebeğin böbreğinin içerisindeki idrarın tam olarak boşalıp boşalmadığı, idrar yolu üzerinde herhangi bir tıkanıklık olup olmadığı araştırılır. Bunlar bebeklere uygulanması zor testler olduğundan belli endikasyonlar dahilinde yapılmalıdır. Bu endikasyonlar hala tartışmalı olup önerilen özellikle yüksek riskli hastalara yapılmalarıdır. Diüretikli böbrek sintigrafisi için önerilen en erken zaman doğumdan sonraki 4 ila 6. haftalardır. Ancak sondalı film zorunluysa doğar doğmaz da çekilebilir. Bu testlerin bebek 1 yaşına ulaştıktan sonra tekrarlanmaları gerekebilir. Düşük veya orta riskli hastalarda bu tetkikler ilk aylarda yapılmayıp hastalığın gidişatına göre daha ileri bir zamanda planlanabilir veya yapılmayabilir. Bu konudaki yorum doktora bırakılmalıdır.